Ben rap dinlemeye 8'li 9'lu yaşlarımda başladım. İlk dinlediğim rap parçası da Adana'da çıkan Ceza'nın Fark Var'ıydı. O kadar bayılıyordum ki abartmıyorum, oturma odasında böyleydim.
Benim aramda irice bir fark var.
Daha sonra da 5. sınıfta 10'lu yaşlarımda olması lazım Kontra'yı öğrendim. O zamanlar bayağı Ceza fanıydım ve Sagopa'yı da oradan görmüştüm. Bir iki yıl bunları dinledikten sonra Norm Ender'i, Hidra'yı, Grogi'yi, Şehinşah'ı, Jagged'ı, Cashflow'u, Fuat'ı, Allame'yi, Joker'i, Stabil'i, No 1'i falan gördüm. Böyle böyle yıllar içinde bugünlere kadar dinlemekten zevk aldım bu insanları. Rap emektarlarıydı bu kişiler benim gözümde. Türkiye'de rap'in doğumuna ve gelişimine şahitlik edemesem de popülerleşmesine tanıklık ettim. Konumuz da zaten bugün bu. Rap'e ne oldu, nereye gidiyor? Az önce size bilerek rap geçmişimi anlattım çünkü bir bok bilmeden konuşanlar illaki olacaktır. Şimdi YouTuber'lar rap yapmasın falan demeyeceğim, iyi yapanlar var. Ama bir o kadar da iki yüzlüler var. Hani şu zamanında rap mi yiyor kardeşime kekoluğa devam ha falan diyen tipler, bilirsiniz onları. Sorsan ne değişti, neden artık rap dinliyorsun, zamanında böyle küçük görüyordun? Cevap veremez çünkü popüler. Bu aynı şeyin şah eski şeyho falan deyip daha alamut arameyini bilmeyen tipler gibi oluyor. Televizyon reklamlarından çizgi dizi kanallarına kadar geldi ve bundan çok mutluyum. Popülerleşmesinin yanındayım. Benim nefret kustuğum taraf kalitenin dibe vurması ve önüne gelenin rap yapması. Bakınız örnek, örnek, örnek. Eskiden cidden bu kadar kolay değildi. Misal hepsinin boktan mentalitesi aynı. Birinci örneğe bakalım. Bağırmalı, ne dediği belli olmayan, haykırmalı, kameraya tükürmeli rap. İkinci örnek, verse ve rhyme aynı Instagram DM kutusu gibi. Parayı basam izlenem kafası. Üçüncü örnek, toplumsal sorunlardan prim kasan, izlenme için orayı buraya açan, klasik bok gibi ototun kullanan rap. Sen YouTuber kardeşsin, sen yayıncısın, sen zaten popçusun. Neden yapıyorsunuz? Trend. Tamam, parana bakıyorsun diyelim. Daha çok tıklanıyor, izleniyor. Yap yap, tamam olur. Okey, okey, okey. <laughs> Yetenek denen şey bitti zaten artık. Parası olan yapıyor rap'i. O yüzden artık buraları siktir edeceğim. Bir diğer kesime bakalım, o da uyuşturucuya teşvik edenler. Kısa süre önce Soprano bu yüzden yargılanmıştı. Hani şu Mary Jane olayları işte, girmeyeceğim oralara. Bu kültürü olan popülaritenin artmasıyla çocuklar da geldi bu kitleye. E hadi o anlamadı, çocuk diyelim, ortaokul kitle anlıyor, özeniyor bunlara. Yani ortaokuldan kastım lisede dahil. Zaten benim bu insanlar saygım falan da yok. Mesela ben Ezhel'i birçok kişi severken hiç sevmezdim çünkü çok fazla övüyor ve gerçekten kitleye bakılınca ne olduğu anlaşılıyor. Ama bak mesela onda gelişme var. Yine görüyorum bazenleri yaptığı şarkılarda göndermeleri ama yine sorun yaratmıyor bence. Çünkü anlayamam. Ne diyorum lan ben? Yani Soprano gibiler ya fark edecek ya yatacak. Başka kaçarı yok çünkü bu uyuşturucu tacirliğiyle aynı şey. Birçoğunuz da bunun farkındasınız zaten. O yüzden bence öyle free'lik bir olay yok. Bak mesela Porsche olayında vardı çünkü adam haklıydı. Ama bunda öyle bir şey söz konusu değil. Bir kesimde ototun nefreti duyanlar. Ototun iyi yerlerde bir enstrümana kadar dönüşebilir. O yüzden ön yargılı olmamak lazım. Kısacası boş nefrete gerek yok, fazlasının zararı çok. Ototuncular yazın bunu bir kenara. Tarzlara göre taraf seçenleri de unutmayalım. Ben şahsen tarz seçmeyen MC seçen biriyim. Old School'a hasret kalmışsam Defkhan, Mumble istersem Jagged, Gangsta istersem Massaka. Size de tavsiye ederim, en azından azıcık insan olur, farklı zevklere saygı duymayı öğrenirsiniz. Gangsta falan demişken ondan da bahsedip bitirelim artık, çok boş yaptım zaten. Gangsta rap ne bilmeyen varsa şu terimi Durdurup okuyabilirler. Aslında rap'in doğasında yani özünde gangstalık ve devrim vardı. Lakin gangstalığı tırnak içinde suç işlemeyi marifet gören bir ton insan var. Aynen, bu arada gangsta rap suç öğelerini yüceltir. Fakat senin yaşın daha 12, bilemedin 14. Şu hayatta ne gördün de bu kadar hırsızlığı, madde kaçakçılığını övecek şarkılar dinliyorsun? Ne gördün, ne yaşadın yani, bana bir anlatsana. Dediğim gibi tarz seçimi yapıyorsan dinlersin, ben de dinliyorum. Ama orada burada da bir ehkam kesme bir zahmet. Bu gangstaların bipolar görünmeye çalışıp kafayı bereyi çeken ve kendini havalı sanan ergenlerden farkı ne? Gerçi bu kısım 10'da 4'lük bir kısım yani kalan 6'lık kısım gerçekten akıllı insanlar. Kalan 10'da 4'ünde anasını sikeyim. Neyse çok boş yaptım biliyorum, bay bay. Ya da dur gangstaca bitireyim.
Video bitti işte, defolun AMK.